Tamam kızım. Çiçekli mayonuzu giydiririm size. Bugün son günümüz kızlar. İlbay şimdi diğer çantamızı arabaya bırakmaya gitti. Biz de havuza gidiyoruz. Atla bakalım.
Soğuk ya. Bir, iki.
Atla hemen alış.
Bak bak bana geldi.
Şimdi ilk girdin ya, öyle geliyor. Birazdan alışırsın.
Çok çıkarsan şişir. Ablam şişirdi.
Ben şişireyim kızım, gel. Gel şişireyim.
Anne direkt girince çok soğuk oluyor ama böyle insan alışıyor sonradan. İlk girdiğinde var ya buz gibi.
Oo, <laughs> hayal.
Buz gibisin baba. Çok içici arkadaşlar.
Ama böyle çıkmayın devamlı. Çıkmayın ki.
Atlamayı seviyorlar ya. İlay sen de atlasana kızım ablanlar gibi.
Benim böyle çok tatlı. Baba. Baba.
Çok korkuyorum. Allah gidiyorum valla. Gidiyorum. Gidiyorum. Çok hızlı gidiyor.
Haydi gidin. Bu çok iyi. Anne. Benim ayağım değil.
Gelecekler şimdi aşko.
Bas bas.
Hazal koştu gitti hemen. Hayal gel. Çok soğuk. Havuzdan çıktık ya.
Hadi gel, hadi gel. Gelsene, ağlama gel.
Türkiye'nin en
Bunun içinde ne yaptım? Havuza girdim çıktım.
Ya biz buraya taşındık, sana söyleyemedik çünkü sen kaydıraklarda kayıyordun, affedersin.
Evet söyleyeceğim.
Ben de sandım ki şey restoranta gittin babanın yanına. Göremeyince sen direkt oraya <laughs> gittin sandım.
<laughs> Ya anne ya.
Ay kurban olurum kızıma. Kurban olsunlar Hazal'ıma. <laughs> Aşkım benim ya.
Kızlarlar.
Güzel kızım. <laughs>
Ay çok komik. Ablama kazaklar sürüyor sürüyor.
Az önce anons yaptılar arkadaşlar. Bu şarkı Ümit Bey'in şarkısı diye. Hayır dedim, bağırdım ve dedim ki bu şarkı İlbay Temizsoy'un şarkısı.
Balança a bunda agora, eu quero ver você.
Ay İlay bayıldı. Oo, yemekler geldi. Geliyor mu? Tamam, sakin olun çocuklar diyormuşum.
Pizza.
Tamam.
Canım pizza. Canım pizza.
O senin Hazal.
Sade almış ama.
Dur baban getirsin diğerlerini.
Sade en sevdiğim.
Tamam, baban getirsin diğerlerini.
Yani bir tane nugget mı olur? Koyacaksınız üç dört tane koyun yani.
<laughs> Bekleyenlere bakar mısınız? İlbay orada isyan ediyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben pizza çok severim ben. Hiçbir şey olmadan yerim. <laughs> Banante.
Ne güzel koktu pizza.
Ne güzel En sevdiğim Abla pizzanı alsana. Pizza benim değil ki. Pizza benim olsa bunu neden önüme çekeyim?
Tadı güzel mi Hazal?
Bağlı gibi. Hayal donuyor kesin, altı atlıyor. Ben de donuyorum.
Acıktın mı İlay?
Patates veriyorum diyor ki benim var. Babam aldı.
Atla bakalım.
Bekleyin. Atlıyorum değil. Anne kaç saniye nefes tutacağız?
Tamam, tut bakayım nefesini.
İlk sen e, tahminini söyle.
on beş.
on beş tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı yapma ama kızım aşk olsun.
Biliyorsun. Ama anne ya. Kafamı vurunca.
on yedi, on sekiz saydım.
Ama kafamı vurunca ihtimalsiz başla.
Hazır mısın? Şimdi Hazal'la atlayacağız.
Evet.
Çok iyi ya, çok soğuk Hazal.
Annem ya hayır bak işine giriyorsun ya azıcık ben de dondum ama bence şu anda sen çok donma <clears throat> donma hissini yaşamayacaksın ama sonradan hadi ben ben seni yoksa çekemeyeceğim.
Hazal. Aa, dur gözlüğümü çıkarmamışım. Korkuyorum ama. Güneşten de gözüm hiçbir şey görmüyor.
Ben de evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir.
Burnumuzu kapatalım.
Aa evet.
Burnumuzu kapatalım. Hazır mısın?
Bir.
Bir, üç.
İki.
Dur, dur, dur.
Üç.
Geri gel.
<laughs>
<laughs> Geri gel, geri gel. Bir, iki, üç zıplayalım.
Atlamazsın ama.
Söz atlayacağım, söz. Hadi bir, iki.
Bir. İki. Üç.
<laughs> Atma. Ay çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Soğuk değil.
Hazal neydi o öyle?
Anne kaydıraklar açılmış.
Oh.
Bir on beş yirmi dakika sonra gideriz.
Kaydık. Kaydıraklara gidip dondum dondum.
Aa saçım saçım.
Çok mu soğuk kuzum? Üşüyor musun anne?
Evet. Oh.
Suyun altına dalalım birlikte hadi.
Tamam. Gözümü açacağım ama.
Ayça ben de açacağım. Burnunu kapat ama.
Hayır ben kapatmadan olmaz.
Hadi kap hadi dalıyorum.
Beni mi çekiyor seni mi?
Şöyle. Arkadaşlar dayanamadım suyun altına çünkü çok soğuk.
Versene bana telefonu. Başlattın mı?
Başlattım.
Oh. Arkadaşlar şimdi dalacağız. Ve ah. Ah.
Kuzum annem. Gel kuzum.
Gözümü açamıyorum.
Gelsene aşkım. Birlikte yüzelim.
Ah. Ah.
Yerin ayağın var ya yere değmiyor kesinlikle.
Kolumu yırttı. Giriyoruz. Bir, iki.
İki, üç hadi.
Zor ya. Azıcık burnuma kaçtı.
Hadi birlikte girelim.
Tamam. Bir.
İki, üç hadi.
İlaykom gel. Gel annem.
Ama ben gitmek istiyorum ya.
Kaydıraklara mı gidelim annem?
Evet.
Kaydıraklara götürsene babası. Ben çocuklarla ilgilenirim.
Hadi sen de. Sen de gidelim.
Bir tane bir saat sonra kapa e, ara veriyorlar ya, kapanıyor hani yemek molası. E tamam kızım. İ- İstiyorsan annem sen git, sonra gelirim ben, olur mu?
Tamam. Belki daha de.
Sen dur İlay, sen dur.
Hadi Hazal başlattım.
Ne?
Evet. İlbay çekiyorum. Suyun altına hadi bana doğru yüz.
Oldu mu?
İlay atlayana kadar akşam olur. Hadi kuzum. Yapabilirsin. <laughs> Elini tutmuş burnuna bekliyor İlbay. <laughs>
Oğlum dün var ya bu.
Evet.
Bekledi dedim ya, artık da bekledi.
Abi ben onu anladım zaten. Atlıyor galiba. Hadi gayret annem. Aferin benim güzel kızıma. Atladı orada bakayım. Çanta var, gözükmüyor. Arkadan çocuk çıktı. Orada gördüm annem seni. Aferin güzel kızıma. Geliyor mu? Soğuk mu bir tanem?
Dur.
Aşkım ve ilk biraz yüz de alış anneciğim.
Hayır. Hayır.
Çıkmak mı istiyorsun?
Hayır.
Ama yüz ki alışasın annem. Oturuyordun deminden beri ama o yüzden sana soğuk geldi.
Hayır, hayır, hayır. Dur. Dur. Yani.
Hayal sen yüzmeyecek misin kızım?
Sonra çok zor.
Yahu annem ya, ilk giriyorsun soğuk oluyor, sonra alışıyorsun ya.
O zaman gidelim eve he. Dur, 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 dur. Arkadaşlar, su sıcaklasın direkt. Öyle.
Evet tamam tamam. Hazal nasıl? Tamam ya. İstediğin yerde yüzsün, hadi sen gir. Ya kollukları var, hiçbir şey olmaz.
Anne boğulmaz dedim. Çünkü beni korktum. Korkuyorum beni boğulmaz.
Evet canım.
Boğulmazsam da bana uçar ya da alabilirim.
Oh, sıcacık. Sıcacık. Burası sıcacık.
Ne?
Sıcacık burası.
Oraya oraya geçeceğim. Ben tamam. Giderken gider. Ben yolumu sokacağım buraya. Buradan gideceğim.
Arkadaşlar kaydırağa gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar çok soğuk.
Bağırma bağırma. Of.
Yavaş yavaş gidelim. Koşarak değil.
Bir dahakine şu açık maviden kayacağım.
Ben de.
Sen kayabilir misin?
Evet çok kayarım.
Korkusuz hayal. Kay kaya kayabilirsen yani sana helal olsun yani.
Evet ben korkarım.
Ne, daha ne diyeyim. Gel. Elimi tut. Esiyor şu anda. Çok esiyor.
Arkadaşlar.
Şimdi sudan çıkınca bayağı bir esinti oluyor.
Evet. Güneş daha yeni başladığı için çok soğuk oluyor.
Gel kız nereye? Oh yoruldum.
Çok soğuk.
Bu sefer ilk sen kay.
Tamam.
Oh çok esiyor.
Sen ortada ben.
Hadi sana gelince kayacaksın.
Arkamdan da mı gel?
Geleceğim merak etme, gelmeyeceğim demiyorum.
Sen tamam mı?
Of çok esiyor. Hayal. Donuyoruz arkadaşlar. Kayamadılar zaten. Zaten aşağıda annem seni bekliyor. Korkmana gerek yok.
Geldim.
A- aşağıda annem seni bekliyor.
Aşağı gittikten sonra orada duracağım.
Hı hı.
Kaymayacağım seninle.
Gülümse hayal.
Ben çıkıyorum artık. Hazır mısınız?
Evet, orada aşağıya.
Fotoğraf çektik arkadaşlar.
Kendimin yanına gitmem çok zor.
Aşağıda bekliyor. Sen buradan görebilir misin bilmiyorum. Bak orada. Bak orada bekliyor. Ben görüyorum. Sen küçücük boyunu göremezsin tabii. Bak esinti azıcık dindi. Ben seni ısıtayım bu soğuk halimle. Tamam. Bak şuradan bakalım.
Ya
Gözükmüyor kaydıraklardan dolayı.
Abla. Ha bak orada annem bak. Gördün mü? Arka dönü. Anne! Neyse boş boş ver. Neden korkuyorsun? Ha üşüyorsun. Siz anladım. Ee, şu anda. Hadi. Ben sana kaydedeceğim.
Hayır, buna kayacağız. Ya buna kayalım ya.
Ben sana kaydedeceğim, bekle.
Üzüldüm anne. Annem köyde olduğunu
Bak orada görüyor musun? Bak orada bak. Bekle.
Ama beni arkamdan itti.
Ee, kay.
Köye gitme.
Kay. Ben öne oturacağım.
Ben sana.
Ve ben burada bence bir kişi kayamıyor. Bence de en büyük görmüştük sen de. Buradan kaymadık biz yani. Evet. Bence tek tek kayalım. Aa, aa, arkadaşlar. Vah, vah, vah. Anam, anam, anam yardım et anam. Anam yardım et.